Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu avda şok seçimi. Şimdi bu çok detaylı bir konu. Saatlerce anlatılabilir. Ben kısaca anlatmaya çalışacağım. Yeni ava başlayan, bu konuyu merak eden arkadaşlar için umarım açıklayıcı ve bilgilendirici bir video olur. Tabi bu işte bizden çok daha iyi ustalar, bunu test eden, bunun testlerini yapan profesyonel derecede olanlar var. Nacizane ben kendi fikirlerimi ve tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle almış olduğumuz yivsiz bir tüfekte genelinde %90'ında 5 adet şok bulunur. 1'den 5'e kadar. Şokları işte numaralandırırlarken tüfek firmaları ve üreticiler hangi şokun hangi avda kullanacağını nacizane üzerine yazarlar. İşte 1 şok uzak avlarda, 5 şok yakın avlarda, 3 şok işte orta mesafe, sülün, keklik gibi avlarda diye belirtirler. Ama bu modamot kesin olacak diye bir şey yok. Herkes avlanma stiline, avlandığı meraya ve kuşun yakınlık uzaklık mesafesine göre ve kullandığı mühimmata göre şok seçmek zorundadır. Dediğim gibi videonun da başında çok geniş bir yelpaze bu. Şimdi ben kendimden pay biçerek biraz anlatacağım. Ona göre arkadaşlar da kendi tüfekleriyle, kendi meralarına göre bunu akıllarında bir şekillendirip ona göre kombinasyon yaparlarsa başarıyı yakalarlar. Şimdi ben kendim gazlı yarı otomatik bir tüfekle avlanıyorum. Tüfeğim 71 namlu. Kullandığım fişekler yazın 24 gram, kışın 28-30 gram, çok nadir 32 gram fişek kullanıyorum. Bunda hemfikiriz. Şok olarak ne kullanıyorsunuz? Ben daha 1 ve 2 şoku hiç takmadım tüfeğime. 3, 4, 5 şoklarla avlanıyorum. 5 şoku hangi avlarda kullanıyorum? 5 şoku bıldırcın avlarında ve çulluk avlarında. Çulluk avlarında da gittiğim mera çok sıksa, yani orman içinde avlanıyorsam yakın kalkış ve ani atışlarda 5 numara şokla. Onun haricinde gene açık meradaysa, rahat atış pozisyonu varsa 4 veya 3 şokla avlanıyorum. Keklik avlarında genelde köpekle avlanıyorsam, genelde atış pozisyonu fermada oluyorsa merada 4 şokla avlanıyorum. Ama kuş yanına sokmuyor ve uzak kalkıyorsa, kuş tedirginse ve gergin geçiyorsa 3 şokla avlanıyorum. Gelelim ördek avlarına. Ördek avlarında mühreli av yaptığım için, kuşu oldukça yakına çekebildiğim için ben 4 şokla avlanıyorum. Kimi zaman da 3 şokla. 5 şoku takmıyorum. Ama mesela geçen bir ördek avına gittim. Mera çok müsaitti. Kuş çok yakın geldi. Niye 5 şok takmadım diye biraz iç geçirmedim değil. 5 şoku da taksaydım çok güzel performans alırdım. O gün 3 şokum vardı. 3 şok sebebine birçok ördeğe kaçırdım. Çünkü çok yakın geldi ördek.
Tavşan avlarında kopayla avlanan ve geçiti bekleyen arkadaşlar 3 şokla çok rahat randıman alabilirler. Hatta 4 şokla. Ama siz nadas avı yapıyorsanız, tavşan uzak kalkıyorsa veya karda daha uzaktan sizi fark edip fırlıyorsa 2 şok, belki 1 şokla da avlanabilirsiniz. Bu tercihe kalmış bir şey. Sonrasında tahtalı avları. Tahtalı avlarında geçit avı yapıyorsanız ve kuş az gergin geçiyorsa 3 ve 2 şok. Ama siz kuşun yemlendiği yeri bulmuşsanız veya ağaçlara geldiği yeri, dinlendiği yeri bulmuşsanız bu sefer 4 şokla, 5 şokla bile avlanabilirsiniz. 3 şokla da çok rahat performans alırsınız. Şimdi avlara göre şok tercihleri bunlar. Ama şimdi burada asıl önemli detay. Namlu boyu dedik. Namluyla şokun kombinasyonu dedik. Bir de işin içine fişek olayı giriyor. Şimdi şundan örnek vereyim. Benim bir tane kamuflaj kaplı ördeklerde kullandığım, ördek avlarında kullandığım bir tüfek vardı. Tüfeğin 3 şoku bir şoktan fazla grupman veriyordu. Ve birçok tüfekte bu böyledir. 3 şok ve 2 şok, 2 şok bir nolu şoktan daha fazla grupman verir. Bunun sebebi nedir peki? Kendi nacizane tecrübemi söylüyorum burada. Şimdi arkadaşın 32 gram fişek kullandığını varsayalım. Kullandığı fişek X marka. Önemli değil. 32 gram. İçinde 1.60, 1.70 bir toz var. Avrupa fişek olduğunu farz edelim. Kaliteli bir toz. Fişek güçlü, basıncı yüksek. Power tapa var içinde. Kapsülü de hızlı yanışlı bir kapsül diye bahsedelim. Şimdi bu arkadaş bir nolu şokla attığı zaman normalinde namluların iç çapı şoku gelene kadar, yani uçtaki 5 santime kadar Türkiye şartlarında ortalama 18.35-18.45 arası. 18.50'ye çıkan çok nadir tüfek var. 18.30'larda olan çok az tüfek var. Ortalama 18.40 diyelim. 18.40 iç çapa sahip bir arkadaş ucuna bir nolu şoku taktığı zaman da bir nolu şok ortalama 17.90 falan geliyor. İç çapı inç değerinde. Yani oldukça daralıyor. Kullandığı fişeğin tapasını ölçerse, tapayı ölçtüğü zaman tapa 18.60 veya 18.80 geniş tapa. Bu tapa ne oluyor? Barutun basıncıyla sıkışarak namlu içi de dar olduğu için şimdi namludan çıkış 17.90, tapanın çapı 18.80. Arada bayağı bir mesafe var. Ne kadar namlu içine uyup sağlayıp 18.40'a düşse bile namlu ucundan çıkarken 17.90'a düşüp çıkmak zorunda. Bu da basınç ve o sıkılaşma sebebiyle çıkarken aşırı bir savrulma ve bozuk grupman sağlıyor saçmada.
Tüfekte, atışlarda. O yüzden bir nolu şoklar belli bir mesafede çok iyi randıman vermiyor. Aynı tüfekle, aynı fişekle 3 nolu şokla atıyor arkadaş, daha iyi grupman sağlıyor. Bunun sebebi bu. Çoğu arkadaş kullandığı tüfeğin içindeki toz miktarını ve cinsinin ne olduğunu bilmiyor. Kullanılan kapsülün ne olduğunu bilmiyor ve kullanılan tapanın ne olduğunu bilmiyor. Bunlar çok önemli etkenler arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar detaya ne gerek var? Tamam, doğrudur. Yani detaya ne gerek var ama bu detaylar avı ölü bir şekilde ele geçirmenizde en önemli unsurlar. Şimdi bana diyorlar ki abi her attığın av çok güzel düşüyor, ölü düşüyor. Ben bunları özellikle kullandığım fişekler daha önceden bildiğim ve test ettiğim, ayrıca bu içinde saymış olduğum ekipmanların ölçümü yapılmış fişekler. Bunları bilirseniz çok rahat av yaparsınız. 66 namlu bir tüfek vardır arkadaşınızda. 3 şokuyla sizin 76 namlu tüfeğinizin bir şokundan daha iyi grupman yapar. Çünkü arkadaş o tüfeğin fişeğini ve huyunu biliyordur. Herkes kendi tüfeğinin huyunu ve şok kombinasyonunu namlu boyuyla ayarlarsa çok başarılı atışlar yapacaktır. Şimdi bu bıldırcın avında bir şok takarsanız kalkan kuşa iyi de bir atıcıysanız 15 metrede atarsanız ama kuş paramparça olur. Şimdi mesafe olarak kaba taslak hangi mesafede hangi şok kullanılmalı bundan da bahsedeyim. 5 şok ayak dibinden kalkan ve köpeğin fermasından kalkan kuşlarda 5 ila 20, en fazla 22-23 metre arasında düzgün bir grupman ve öldürücülük sağlıyor. 4 şok 20 metreden, hatta 15 metre diyeyim, 15 metreden 27-28 metrelere güzel grupman yapıyor. 3 şok 20 metreden 22 metreden ortalama 30-32 metrelere grupmanı, hatta 35'e yaklaşmıyor diyeyim. 32-33'te kalıyor, güzel grupmanı var. 2 şok 25 ve 35 arası. 3 şokta 1 şokta normalde tercih edilen 30 metre ve üstüne atış yapılıyor. Ama bir şokta gene söylediğim gibi çok sağlıklı bir randıman ve grupman alamıyoruz. Bu mesafeleri dikkat ederek, ava attığınız mesafeleri göz önünde bulundurarak şok kullanırsanız başarılı olursunuz. He şunu diyeceksiniz. Abi ben o mesafeyi nasıl ölçeceğim? Kuş ani kalkıyor. O zaman şöyle yapacaksın. Köpekle avlanıyorsan, keklik avlıyorsan, köpeğin fermasında kekliğe yaklaştığında köpeğin mesafesiyle kekliğin mesafesinin 15 metre olacağını varsayarsan, 4 şokla avlanırsan ilk kalkışta kuşu vurabilirsin. İkinci kalkışta belki kuş uzaklaştığı ve gerildiği için, gergin olduğu için vuramayabilirsin. Bunun için ne yapacaksın? 3 şoku kullanacaksın. Birinci atışta zaten vurursan kesin iyi bir grupmanı oturtturursun. İkinci atışta da %90 grupman içinde kalma şansı büyük. Ama sen fermalı avlanıyorum diye keklik avında Kınalı keklikten bahsediyorum. 5 şoku takarsan her zaman aynı randımanı sağlamazsın. Ama çil keklik avlıyorsan, köpeğin önünden ağzından kalkıyorsa o zaman 5 şokla avlanabilirsin. Bu işin özü bu arkadaşlar. Şok işi çok detaylı bir iş. Tüfeğe uyumu da önemli şokun. Mutlaka şoklarınızı aynı fişekle aynı mesafelerde farklı şok kombinasyonlarıyla test edip ona göre kendinize uyum sağlayan ve meranıza, avlanma tarzınıza ve kuşun geçiş pozisyonuna ve yakınlığına göre uyum sağlayan şokla avlanmayı tercih edin. Bizim birinci önceliğimiz avı olabildiğince düzgün bir şekilde yaralı olmadan ölü ele geçirmek. Bu kombinasyonu yakalarsanız çok keyifli avlar yaparsınız. Bilgilendirme videolarımız devam edecek. Takipte kalın. Herkese rastgele diyorum.